1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Şimdi bahçenin başına geldim arkadaşlar. Çayımızı getirdim. Leğenimi de aldım, poşetlerimi de aldım. Bahçenin başına geldim böyle. Bu arada arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi biz annemgile geldik, babamgile. Tüpleri bitmiş, tüp değiştirmeye geldik. Gelmişken annem diyor patlıcanlarımız çok güzel oldu kızım götür git dedi. Birkaç patlıcan alacağım, biber alacağım. İşte bamyalarda ne varsa şöyle bir gezi vereceğim. Annem de eve gitti şimdi. O gelene kadar alıverelim sizlerle beraber. Şöyle kızım da bir tane domates koparmış yiyecekmiş. Kızım az sonra ye dedim ben.
Onu da ben gök gibi koparmışım herhalde.
Çok güzel güzel de şöyle patlak bak bu yerli ata tohumu tam bak bu.
Ne bileyim.
Yerli. Yerli domates. Heh, şöyle girelim. Gel anne. Kameramanım kızım. Böyle en son yine herhalde bizim kardeşimle beraber buradan çekmiştim videoyu arkadaşlar. Belki bir hafta hemen hemen oldu. Tekrar buradan çekiyorum şu anda. Gel bakalım. Şurayı kapatalım. Çünkü civcivler geziyor, içine girmesin. Tekrar buradan çektim. Vaktim olmadı arkadaşlar. Vaktim olmayınca işte olmuyor yani. Şimdi şöyle salatalıklara gireyim. 5-6 salatalık alayım. Çok almayacağım. 3-5 tane dolabımda var. Bu sefer çok olduğu zaman o da çirkin oluyor. İyi olmuyor. Ben böyle taze taze seviyorum. Ay mis gibi de kokuyor ya. Şu domateslerin, şu dalının kokusunu ben çok severim. Bak öbür tarafa sallanmış anne. Şunu alayım. Bak. Görüyor musun? Şuradan şeylerin arasından giriyor. Bak öbür tarafa çıkmış. Bak şuradan çekiverelim böyle.
Şurada dev gibi bir tane gördüm biraz önce gelirken.
Dev gibi mi?
Evet. Bayağı böyle iki şey salatalık falan.
Çok büyümüş. Şey yapmayalım ya. Şöyle sadelerinden alayım. Bak şurada iki tane ne güzel.
Evet.
Bak bir arada. Gördün mü? Bu sene havasını sevdi burada. Telin üzerinde böyle. Hani arkadan da alıyor. Yerini bu taraftan da alıyor. Hemen.
Boşaltmadan. Tazeler akşam belki yer babam. Götürürüz. Tuzlar yer. Annene diyorum ben. Topla, her gün topla bunları. Çok daha taktırma. Bak. Cinsi de çok güzelmiş. Tadı da çok güzel. Cinsi de çok güzelmiş. Bak. Kaç tane bir arada. Deden göremedik değil mi? Evdeymiş herhalde. Diplerine bakmadım anne ben. Öbür tarafına çok dip parçalanmış. Bak falan öbür tarafında. Sonra arkadan dolaşırsak dolaşalım da bir bakalım. Şimdi şöyle şuradan çıkalım. Bak domateslere. Bu çeri domatesler. Bak böyle çakırlarından birkaç tane alacağım böyle salatasını severim ben böyle alaçakırı.
Ben yedim biraz önce, biraz güzeldi.
Öyle mi?
Evet.
Yavrum. Tohumluklar varmış dedin, onları almayalım. Özellikle belki senin aldığın tohumluk muydu acaba diyeceğim de.
Ha, hangisi kırmızıysa onu yedim. Hiç umurumda değil.
Bak şurada var, bunu ellemeyelim bak. Ne? Az yukarıda var, şöyle alalım. Çerilerden alalım biz şimdi. Gel. Bak. Şurada var anne. Onlar tohumluk belki yapar hani şimdi ben tam bilmiyorum. Bilmediğim için almıyorum. Gördün mü? Bak. Bunları elleme.
Benim kopardığım ondan mıymış?
Bilmiyorum. Gel şu çerilerden alalım. Gel anne. Teşekkür ederim. Şuna baksana. Gördün mü? Oturuverdim anne. Bismillahirrahmanirrahim. Allah daha çok versin. Olmayanlara da ver. Bir tane arkadaşlar. Şurada bir tane pembe domates var. Onu alacağım. Babam sever onu. Tıklamış o. Ama döktüğünü çok güzel. Anneanne bilmiyorum nereden buldu bunun tohumunu önceden. Bu tohumu kaybetmesin istiyorum. Sağ ol baba.
Nasılsınız?
İyiyiz baba, sen nasılsın?
İçerideyim ben.
İyi, geliyoruz yanına. Azıcık otura dur. Çay demledim geldim bak. Bu tohumu bunun çok güzelmiş arkadaşlar. Şöyle çok güzel tutuyor. Baksanıza bir. Şöyle. Salkım salkım.
Sen kırdın mı bilmem şeyin dayanınca. Zaten hepsi birbirine yapmış. Birkaç tane domates alırız. Bak çıkın şurada yapıştı sırtıma. Bak şu domateslere baksana. Çok güzeller maşallah maşallah. Şimdi domates birkaç daha alırım yine. Birkaç da patlıcan alalım.
Tavuklar kendine diyorum ben.
Bak.
Tavuklar burada duruyor. Ben ölmüşlerine diyorum. Ama tavuk durmaz işte.
Bak.
Ben bir tane daha tavuk bayılmışım sizde.
Taze.
Adam şuraya bir tane yok.
Bir makas getir. Annemi pıt pıt kesivereceğiz. Annem bak şu cins de çok güzelmiş. Kaç tane patlıcan var bir patlıcanda biliyor musun? Şu dibini açalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Daha da döküyor yukarıda. Şunu alayım. Şu büyük olanı da alayım. Baksana ne kadar büyük maşallah. Bu biraz kırmızıymış.
Malzemeler güzel değil mi kızım?
Maşallah baba çok güzel olmuşlar. Baksana sülük gibi derler ya, sülük gibi aynı.
Bunları ben satın aldım onları ben.
Öyle mi?
Güzel onlar.
Zeytinler çok güzelmiş hakikaten. Şuna baksana. İnşallah tadı da öyledir. Şurada bir de jereponları var bak dede. Onlardan da alalım. Ben seviyorum onu.
Her gün alıyoruz acı biberlerden ben. Her gün.
Her gün alıyorum baba. Bak.
İleride ufaklar var.
Bak bunlar koparıldığı belli. Şunda var fazlaca. Şuna baksana.
Ya.
Şuna iki tane çıkarayım. Çok aldım. Dolmasını yapıyor deden bunu.
Bunu.
Evet çok güzel oluyor.
Bunun içi doluyor mu ki küçücük?
Acılıca. Şimdi azıcık büyüyor bu. Şimdi mesela şurasını kesiyor. İçine dolduruyor. Top gibi böyle pek güzel oluyor. Şey küçük biberiyelerden alalım. Nerede onlar? O ilerideydi anne şu tarafta. Hadi oraya gidelim.
Alır acı biberler de. Bamyalar da var. Bamya da alır.
Tamam baba. Bak bunlar biberiye. Acı biber. Biberiye. Şöyle. Bunların böyle yeşili oluyor. Böyle. Böyle bir de top gibiler oluyor bak. Şöyle şöyle. Bak. Şu şekilde. Bunlar turşuluk tam. Hani lokantalara falan gittiğinde bunlardan oluyor. Turşusu.
Şu şeyi de getir, şeyin altına. O kanı da getir.
Şu yeşillerinden alayım birazcık da.
Aşağıda yok, yukarıdan dökecek abi.
Baksana biberlerimiz de kıtır kıtır. Taze.
Ama onu şey yapmasından 15 dakika kaldım, küçük kaldım. Tamam. Ben daha sonra daha iyi oldu. Nasıl yani? Az daha yok. Ben sabah kadar onu yiyelim onu. Tabii. Ben dedim ama ben şey getirmem. Ben onu yemezsin dedim ben.
Yeri olmadı. Sen yok musun?
Yerli ben almadım baba. İki tane bir şey almış. Hani sen tohumluk falan ayırmışsın.
Hangi yerlerde var gibiydi ya.
Yok yok, bir tane tohum olmaz onlar.
Ha?
Bir tohum olacak onlarda.
Belki tohum olur diye almadık.
Yok yok.
Ben kızım ufacıklarından aldık.
Yok, Recep söylüyordu ona.
Olsun artık. Onun yiyeceği kadar aldım.
Yarıldı ya. Yarılmasa. Altına susuz da kalmıyor ya.
Onun yiyeceği kadar aldım.
Aynen öyle alma.
Recep bundan sonra yedi bak. Hakikaten ben yedim ondan da öte domates iyi. Öte domates eski geliyor. O hiç eski gelmiyor.
Ama maşallah çerilerin cinsi çok güzel senin anne.
Ha.
Ha.
Acaba Zeynep babanınkilerle oldu mu çıktı mı acaba onun da çeri içinde?
Onu ayrı dikeceğim. Ben şunu ayrı dikelim
Olmuştur.
Ha?
onu kızım oraya.
Yeri vardı onun içinde zaten.
Annem içinden çok güzel, bilmiyorum onunkiler nasıl.
Baktıysa olmuştur. Bakmadıysa olmamıştır. Bak maşallah biz baktığımızdan güzel oluyor. Olsun anam isteyelim. İçimden geldi benim o zaman onu.
Öyle
O biraz da sağ olsun peynir göndermiş. Ben onu ödünç yollamadım ki.
Ya bu.
Şimdi
Değil mi?
Ben onu ödünç mü verdim?
O dedi ki bunu annene ver dedi. Bu annene hediyem dedi.
Olur mu?
Kendi ineklerinden peynir yapmış. Anacığıma peynir gönderdi sağ olsun. Ben de getiremedim.
Ya,
Bir süre dolabımda durdu. Bir şekilde unutmadım. Bir gün önüme not aldım biliyor musun? Bunu götüreceğim diye.
he.
Getirdim verdim anneme.
Sağ olsun gene o kadar düşünmüş ki ben öyle şeyle vermedim ki onu.
İşte onun gönlünden de öyle geçti sen de.
İçsin dedim. İçsin dedim bak yiyen olur herkes ne kadar hayır olur. Ben fidanı herkese severim vermeyi olduk diyor. Olmasa neydi? Bu sene onlar oldu onu verdim. Bu sene biberimiz var canımız az oldu. Gene sağ olsun millet birer ikişer derse benim tarla gene doldu. Ne? Ben öyle vermişim ki.
Olmuş maşallah. Ama şimdi şöyle. Sen bu kadar daha yer çevirsen kesinlikle orayı da doldurursun. Duramıyorsun siz.
Ne diyor baba? Tabii deriye benim sözümü tutmadın diye.
hayır tavukla geçmez oranında. Ben öyle düşünüyorum.
Hani orayı bitiremez.
Nereyi?
Daha öyle.
İşte oraya başa kadar varırsak olacağım.
Öyle mi dediydin? E deseydin ya niye demedin o zaman
Aha.
O zaman
deseydin.
Dedim de sözü tutmadı. Çok
Hangisi
ekini
sıkı dedi.
tutmadı?
de bitireceğiz. Onun acala geldi adam.
Hangisi tutmadı sözünü baba?
Ha o da dolardı. Vallahi doğru. Ben edemedim.
Hangimiz tutmadı sözünü?
Beni diyor.
Annem mi tutmadı? Niye tutmadı?
Ne?
Sen de dediğini yapsaydın ya madem.
Çok olsun işte. Ben çok edemem ki.
Yani tavukla geçmez diyorum.
Ben çok edemem. Papağanı verin derim.
Şimdi o kadar yer olsa gene o kadar da olacak. Şu an güzel bizim bahçemiz yeter. Bize de bana da yeter.
Çok bile.
Anam bile de yeter. Güçlü'ye de yeter.
Hepimize.
Kardeşime de yeter. Hepimize yeter.
Hepimize yeter. Ha, tabii tabii tabii.
Maşallah. İyi az olacak.
Maşallah maşallah.
Güzel baktın anne. Şimdi salatalık yemek için yeter.
Ha, maşallah maşallah maşallah.
Gelen giden olursa <clears throat> parasız yine verin bak.
Çalış.
Değil mi?
Verin yani.
Ben geleni boş döndürmem zaten.
Ha.
Hiç kimse bir bula yok dememişimdir.
Adam parası olmaz bilir. Verin.
Olduktan sonra ne olacak?
Tabii.
Verin verin. Allah diyen veren demişim.
Amin.
Ne diyorum yavrum?
Dede ne bunlar?
Bizim domates onları soğudan diktik. Biz yiyemizin ocağında vardı. Onun için yana dik acaba olur mu dedi ama daha da pek olma şeysi yok da.
İncirli.
Bakalım tavuklar yemezse.
İçeride yer mi yoktu? Niye buraya diktiniz?
Tavuklar çiçeklerini yiyor. Yesin diye ben de.
Kızım orayı zaten domuzlar çapaladıydı. Biz de ondan çapalanıp yedik.
He, hazır yer bulmuşlar, dikmişler hemen.
Ha.
Böyle aynı çapalamıştı. Samra olduğunda.
Tabii samuralı olduğu için.
Belki gölge olur diye, hani olur diye acık deden şey yapmış ona da gene var bak birkaç tane başında baba seriymiş herhalde.
Bu şeridon tel bir var.
Şu taraftakiler de var.
Belki yüzlük olur o da.
Olabilir de.
Şurada şey tek tik.
Bize doğru olur gibi. Ya geceleri. Aynı işte gitsin bunlar gibi. Yaz konular. Bunlar
Neyse.
Hiçbir iş yapmadık ya.
He, evde miyiz?
Aynı.
bizim ne iş yapacağız?
Sabah işte şunları çıkardım. Tavuklar burada duruyor. Bu yerde.
Hı.
Evin yanında.
Hı.
Şu zeytine saldım, bu zeytine saldım. Ondan sonra orada o yeni zeytinlere saldım. 15-20 saat çalıştı.
Neyse. Biz böyle <clears throat> ne yaptık? Böyle zepsemizi topladık arkadaşlar. Domatesimizi, biberimizi, salatalığımızı. Patlıcanlar da çok güzel olmuş babam günün. Bu sene babam satın almış gelmiş tohumunu.
Hmm.
Çok da güzel olmuş böyle sülük gibi maşallah. Hani öyle derler ya. Zepsemi topladım. Çayımı da içeceğim şimdi. Ondan sonra da eve gideceğiz. Başka işlerimiz var. Ilıca'da işlerimiz var. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Şimdi böylelikle arkadaşlar bir videomun daha sonuna geldim. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.